Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. 3 Mart 2025 Pazartesi günündeyiz. Haliyle hepinize güzel pazartesiler, güzel hafta başları, güzel haftalar diliyorum canım arkadaşlarım. Saatte 15.08 Fransa'da. Şimdi bugün de arkadaki görüntüyü Kanada'dan aldık arkadaşlar. Kanada'nın Alberta eyaletinde bulunan Uzungöl. <laughs> Uzungöl daha bu tabii keşfedemedikleri için Kanadalılar <laughs> bunun ne kadar güzel bir göl olduğunu inşaat minşaat yapmamışlar bizim Uzungöl'de olduğu gibi. Şimdi bu göl niye Kanada'da yaşayan bir arkadaş söyledi. Kendisi kaçak. Eskiden çok geliyordu, şimdi şu aralar gelmiyor, yorum da yapmıyor. Rose. Kanada'da o. Bizim burada çok güzel bir göl var, onu alsana filan dedi. İyi tamam hadi alayım dedim. Bugün de Kanada'dan bir arkadaş bir şey söylemişti ama onu bir daha eğer şunu koyar mısın demişti, onu unuttum. Onu eğer tekrar yazarsa bana hatırlatırsa onun istediği şeyi de koyacağım. Şimdi tabii ben böyle yapıyorum da bir öğrenmek lazım. Bu neymiş yani? Bu neymiş bu arkadaş? Bunun adı İngilizcesi Moraine Lake galiba. Fransızcası da Lac Moraine arkadaşlar. Bu göl suyunu etrafındaki dağlardaki buzullardan alıyormuş. Le lac Moraine est un lac glaciaire situé dans le parc national de Banff. Banff Ulusal Parkı'nda bulunuyormuş. Alberta eyaletinde, Kanada'da. Lake Louise'e 14 kilometre uzaklıktaymış ve 1885 metre yükseklikte bulunuyormuş arkadaşlar. Bu isim de oradaki yerli dilinden Wenshwekshomna'dan geliyormuş. Evet, bu bilgiden sonra biz artık Sesli Gazetemize yavaş yavaş geçebiliriz. Sizler de sıraya girebilirsiniz. Ben de Korsikalı'dır. Bu haftada benim işte şunu istiyorum, şurayı koyar mısın filan dediğiniz yerler varsa onları da dikkate alırım canım arkadaşlarım benim. Sesli gazeteye geçeceğim. Siz like, mike bunları lütfen unutmayın, öyle şeyler yapmayın, ayıp olur. Ondan sonra da abone falan da olun. Hadi ben geçiyorum. Evet, kapatıyoruz. Haber okuya geliyoruz bu sefer. Haber okudan sonra şöyle yapıyoruz. Zelenski. Zelenski, vallahi bunu görmüşüm. Şimdi Zelenski Amerika'ya gitti. Amerika'da Donald Trump bunu azarladı, azarladı orada. Ne Vance miydi o? Bir tane uyuz bir herif var yanında. Onun danışmanı mı ne? Muhtemelen bir sonraki seçimlerde prezident adayı olacak o herif.
Burada işte Avrupa NATO ülkelerinin bir yerde bir toplantıya katıldı. Avrupa Birliği ülkeleri falan neyse sahip çıktılar adama. Tamam sen merak etme falan diye sırtını sıvazladılar biraz. Ondan sonra tabii orada gazetecilere, işte televizyonlara bilmem nelere falan konuk oldu. Orada şöyle bir şey diyor. İstifa etmeme gelince beni değiştirmek tabii Amerika bunun istifa etsin bilmem ne falan bir şeyler dedi ya. İstifa etmeme gelince beni değiştirmek kolay olmayacak. <laughs> Yapıştım gitmiyor mu diyorsun, ne diyorsun? Çünkü sadece seçim yapmak yeterli değil. Benimle pazarlık yapmanız gerekecek. Ne pazarlığı? NATO üyeliği karşısında takas edilebilirim. Yani NATO üyeliği kabul ederseniz Ukrayna'nın <laughs> ben de tamam bu durumda istifa edebilirim falan diyor. Ülkesi için görüyor musunuz kendini feda etmiş adam ya. Lan oğlum şişleyecekler seni, şişleyecekler. Tövbe estağfurullah. Bence ya şimdi haklı olduğu taraflar var, haksız olduğu taraflar var. Bilmiyorum yani bu Zelenski olayı böyle yüzünü aşındırdı bütün kapılara, bize şunu verin, yok javelinleri verin, yok para verin, yok tank verin, top verin, bilmem ne verin filan. Yani karşılığında muhtemelen bir şey istiyorlar, isteyecekler yani. Bu kimse sana bedava bir şey vermez. Bak Amerika ne dedi? Yer altındaki o nadir elementleri filan istiyoruz filan dedi yani, o kadar daha açık ne kadar söylesin yani adam. Yani iş kötüye gidiyor arkadaşlar, bilmiyorum yani bu Rusya ile ne olacak. Şimdi şöyle görüyorum ben, aynı insanoğlu mesela şimdi Trump buna posta koydu. Trump Rusya ile iş yapmak istiyor muhtemelen. İşte Putin'le barışmak, ilişkileri iyi tutmak falan istiyor. Şimdi bir güçlü var, bir güçsüz var. Güçsüz olan Ukrayna. İnsanın doğasında olan bir şey var. Türkiye'de de öyle. Mesela Türkiye'de ne oldu? Şimdi darbe oldu. Yani tiyatroda olsa bir darbe oldu. Ayakta kalan kim oldu? Hükümet oldu. Tamam mı? Ya zaten kendileri yaptı darbeyi de. Dolayısıyla şimdi bir güçsüz olanlar var, güçlü olanlar var ama haklıyla haksız olanlar her zaman aynı değil. Yani her zaman güçlü olunca haklı olmuyorsun. Şimdi Türkiye'dekiler ne dedi? Türkiye toplumunun %90'ı daha fazlası hatta ben haklının yanında değil güçlünün yanında olacağım dedi. Tayyip gibi, Tayyip ne diyorsa bunlar FETÖ'cü diyor. Sokakta gördüğü adama FETÖ'cü yaftası yapıştırdılar. Hapse atıldılar bu adamları. Tutukladılar, gözaltları, işkenceler, bilmem ne şu bu. Bunların hiçbirisinden toplum bir şey çıkarmadı. Çünkü toplum niye güçlü olanın karşısına alsın? Değil mi? Yani sonuçta kaybedeceği bir şeyler var. Onun için haklı olanı işte ona sırt çevirmesi daha kolay. Bu insanın doğasında var. Trump da böyle bir şey yapıyor. Trump da diyor ki ya kardeşim ben yoktum yani bu savaş başladığında. Dolayısıyla ben Putin'le işimi yapayım. Güçlü olan taraf, ayakta kalacak olan taraf orası kesin. Ukrayna güçsüz olan taraf. Ben ticaret yaparım. Yine kazanırım yani Rusya'yla. Yani Ukrayna'yla ne yapabilirim filan. Bunun yani olay bu.
Evet, geçiyoruz. İyi Parti'den AK Parti'ye geçen Dursun Ataş. Birisi daha mı geçmiş lan? Oğlum bu nasıl bir partidir lan? İyi Parti sizi toplayıp böyle, ya ben işte öyle değiller yani. Meral Akşener'in bile geçme ihtimalini konuştuğumuz bir yerde böyle bir parti ki sanki parti şey gibi, AKP'nin çırak ocağı gibi orada yetişiyorlar, ondan sonra AKP'ye geçiyorlarmış gibi. Müsavit Dervişoğlu, ne o adamın adı, uzun garip bir ismi var. Onun yerinde olsam yani şu son geçenlerden sonra kapıyı kapatırım, bir toplantı yaparım. Oğlum gidecekseniz şimdi ya siktir olun gidin ya da bundan sonra bu kapıdan gitmek yok filan. Çok kötü yaparım sizi filan desene yani. O taboka her şeye böyle artistik yapmayı gelince yapıyorsunuz. Kendi milletvekillerine desene ya gidecekseniz siktirin gidin ya da bundan sonra gitmeyeceksiniz. Giderseniz bacağınızı kırarım de. De. Neyse, adam haberi kaçırdık. Yeni partisini anlatmış. <laughs> Sanki hiç bilmiyordu, görmüyordu. Sanki biz bunun böyle olduğunu görmüyorduk da oraya gitmemiz gerekiyormuş gibi. Oraya gitmiş. Oradan gittiğin yerden bize mektup yaz demişler bana. O da mektup yazmış. AK Parti'de şunu gördüm. Cumhurbaşkanı'nın verdiği hiçbir kararı sorgulamıyorlar. Yani bunu iyi bir şey olarak mı söylüyorsun, kötü bir şey olarak mı söylüyorsun? Sorgulanmamak iyi mi, kötü mü? Ne demek istediğini anlamadın. Sen bunu bilmiyor muydun yani? Sorguladıklarını falan mı zannediyordun? Yani bunlar böyle demokratik bir karar alma mekanizması var. Onların süzgecinden geçip de böyle, evet sizin fikriniz nedir? Evet peki siz ne düşünüyorsunuz falan diye sorulup bir karar mı çıkıyor zannediyordun? Sığır. Evet. Trafik kurallarına <laughs> Yerlikaya. Trafik kurallarına uymayanlara yönelik caydırıcılığı artırmak için yasal düzenlemeler üzerinde çalışıyoruz. Aa! <laughs> Ne yapıyorsunuz bu yasal düzenleme için? Ne yapacaksınız mesela? Milletvekillerinin gelmiş geçmiş ve gelecek tüm milletvekillerinin trafik cezalarının affedilmesi, işledikleri trafikteki suçların hiçbirisinin görülmemesi, cezalandırılmaması falan mı? Bunu mu yapıyorsunuz? Hiçbir sürücünün ne kendi ne de başkalarının hayatını riske atmasına müsaade edemeyiz. Yapılan tüm çalışmaların tek bir amacı var. Tek bir insanımızın dahi trafik kazalarında onları kaybetmemek. Bu amaçla bakan yardımcı bilmem ne. Aşırı hız yapmayalım, emniyet kemeri takmayı ihmal etmeyelim, şerit ihlalleri yapmayalım. Ha canım benim. Oğlum siz geçen gün yapmadınız mı? Böyle bir şey çıkacak şimdi. Milletvekillerinin adam 50 ile gidilmesi gereken yerde 150 ile gidip bir çocuğa çarptığında, bir insana çarptığında, bir arabaya çarpıp kazaya sebep olup insanların ölümüne sebep olduğunda bu adam yargılanmayacak, ceza almayacak. Allah'ın belası adamlar. Siz insanları böyle mi koruyorsunuz? Bir de böyle gevşek gevşek tweet atmalarınız yok mu? Trafiğe uymayanların caydırıcılığı artırmak için. Siz caydırıcılığı mı artırıyorsunuz, caydırıcılığı şey mi yapıyorsunuz?
Hayret bir şey ya. Utanmaz herifler. Sanki bir de çok bir şey yapıyormuş gibi. Değil mi? Vatandaşı için. Yeni Akit Edip Akbayram ölmüş arkadaşlar 2 gün önce. Evet, çocukluğumuzda da dinlediğimiz, bizim yaş grubunun çok iyi bildiği Dışarıda deli dalgalar ne de yalar. Unuttum yani, en çok bildiğim şarkısı oydu. Sonuçta Türkiye'nin son 40 yılına, 50 yılına Türk müziğinde damga vurmuş bir insan. Şimdi Akit gazetesi, Akit. Edip Akbayram'ın ölümünü Ekrem İmamoğlu'na bağladı. Ekrem'in şarkıcısı Edip Akbayram öldü. Lan oğlum siz nasıl ne pislik yaratıklarsınız ya. Ulan ölüye saygınız yok. Yaşayana saygınız yok. Gidene saygınız yok. Oğlum siz ne iğrenç yaratıklar, ne iğrenç mahluklarsınız ya. Ekrem'in şarkıcısı öldü. Saraya soytarı olsaydı, değil mi? O zaman iyiydi değil mi? Şey gibi, Orhan Gencebay gibi, bilmem Yavuz Bingöl gibi, değil mi? Saraya yalaka olsaydı bir sorun olmazdı. Öyle başlık atabiliyor musun? Tayyip'in şarkıcısı öldü filan diye. Göt herifler. Evet, telefon geliyor. Evet, telefonumuzla da konuştuk. Şimdi geçiyoruz. Neymiş bu? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral arkadaşlar. Bunu dün haberi vardı. Bu da konuşması, videosu ama şurada <laughs> söylediği şey çok enteresan. Bazen bizim yani bildiğimiz şeyleri, onların sürekli inkar ettikleri şeyleri bir şekilde sızdırıyorlar. Yani ağızlarından kaçırıyorlar. Ne derseniz deyin. Burada bunu da söylüyor yani, önemli olduğu için yani dün yaptık bunun haberini de sadece şey vardı, Cumhurbaşkanı'nın 34 danışmanı var haberini yapmıştık. Diyor ki adam, ben hak ederek Cumhurbaşkanı başdanışmanı olmadım. Bak şimdi aslında bu gerizekalı şimdi aslında burada demek istediği şey şu. Yani ben yani güya mütevazi takılacak burada, tamam mı? Yani benden daha iyi arkadaşlar var. Hani bu göreve daha iyi yakışacak falan. Bana işte beni uygun görmüşler falan. Ki aklınca mütevazi takılacak. Ulan devletin işinde mütevazi, tevazu bilmem bu işler ya bir şeyi hak ediyorsundur, gidersin o işi yaparsın. Bir işi yapmak için başvurursun. Neyse mülakata girersin, sınava girersin. Bir şeyler yaparsın yani. Şimdi Şimdi bu herif bunu diyor, ben diyor Cumhurbaşkanı başdanışmanı olmadım diyor hak ederek diyor. Biliyor, sadece sen değil. Türkiye'de kimse hak ederek sizinkilerden yani kimse hak ederek bir yere gelmiyor. Allah'ın lütfu Tayyip Erdoğan'ın takdiriyle geldim. Allah'ın lütfu, yani burada Tayyip Erdoğan'ın takdiri dediğimiz şey mi Allah'ın lütfu derken onu mu kastediyorsun? Yoksa Allah'ın lütfu ve Tayyip Erdoğan'ın takdiriyle mi geldim diyorsun? Tayyip Erdoğan takdir etmese zaten sen o hak edilmemişliğinden bir hak edilmişlik çıkartamayacaksın. Orası kesin yani. Sen de biliyorsun ne mal olduğunu. Hepimiz biliyoruz. Diyor ki ben hak etmeden geldim diyor. Tabii eski Türkiye'yi onun için eski Türkiye'yi özleyenler var filan dediğinde siz hiç özlemiyorsunuz eski Türkiye'yi. Eski Türkiye'de böyle 58 tane danışman, 24 tane bilmem ne danışman, 34 tane baş danışman, yok 20 tane çük danışman, böyle şeyler olmuyordu değil mi? Haybeden para kazanan. Sen de biliyorsun hak etmediğini. Sen de biliyorsun o kadar adamın orada olmaması gerektiğini değil mi? Eski Türkiye'de bunlar yoktu. Yeni Türkiye onun için sizin için daha matah bir şey yani. Ondan sonra ne alakası? Cumhurbaşkanı 34 danışmanı var. İşte Ekrem İmamoğlu bir FETÖ projesidir. Buna yürekler inanıyor. Yani siktir git ya. Evet. Beykoz Belediye Başkanı'na 2 gün önce arkadaşlar bir operasyon yapılmıştı. Şimdi de tutuklama için arkadaşlar adliyeye sevk edilmiş. İhaleye fesat karıştırma ile suç işlemek amacıyla örgüt kurma, üyelik ve yardım iddialarıyla başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan köselerin de aralarında olduğu 21 kişi sağlık kontrolünün ardından tutuklanma talebiyle, nerede yazıyor? 21 sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edilmiş arkadaşlar tutuklanma talebiyle. Arkadaş nasıl, ne kadar tuhaf değil mi? Türkiye'de belediyecilikte, kamu işlerinde hırsızlığın <laughs> böyle kitabını yazan adamlar yani AKP'liler. Bütün böyle bak yolsuzluk olmayan belediyeleri yok adamların. Götü boklu Afyon bilmem ne belediyesi bile yolsuzluk yapıyor, böyle öyle böyle yolsuzluklar değil. Adamlar gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Sanki ne hikmetse yolsuzlukları bir tek CHP'li belediyeler yapıyorlarmış gibi. Çok da etkililer. Hemen soruşturma talebi, hemen bilmem ne adliye seviyet, gözaltı şudur budur. Şimdi yukarıda biraz evvel cereyan eden başka bir hadise de vardı. Onu da yaparız.
Evet, Demirtaş'ı Erdoğan'dan özel izin. Görüyor musunuz? Şimdi ümmetin lideri bunu nasıl kullanıyor? Biz bak, ben veriyorum izni ya. Ben vermesem demek ki hani sen müdahale edemiyordun hukuki işlere. Hayır, sen yapıyorsun yani, diyorsun ki tamam görüşsün, görüşmesin. Bir de böyle şey takılıyor, tamam mı? Ümmetin lideri sempatik takılıyor yani, vicdani, insani, görüyor musunuz? Ben görüşmesine, buluşmasına izin verdim. Bana borçlu. Yarın çıkar öyle şey. Bizim sayemizde gidip işte eşi Başak Demirtaş'ın ameliyatı için İstanbul'a götürüldü. Ben olmasaydım yapamazdı bunu. Bir de bunu der yarın başa kakar, tamam mı? Demirtaş'a Erdoğan'dan özel izin. Eşi Başak Demirtaş'ın ameliyatı için İstanbul'a götürüldü. Cezaevinde tutulan HDP eski Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a eşi Başak Demirtaş'ın ameliyatında yanında olması için Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan özel izin verildiği ortaya çıktı. Orada işte şey aramış. Sarayın fışfışı orada aramış. Yani bilmiyorum yani sarayın fışfışı nasıl arar? Kim yani onun sesiyle deepfake'le değiştirip şey mi yaptılar acaba? O da çok enteresan. Ay ay. Evet. İBB'ye polis operasyonu, Medya AŞ'ye ait bilgisayarlara el konulmuş. Hadi bakalım. Bitmedi adamların kini, nefreti, hıncı bitmiyor ya. İlla böyle bir bugün Medya AŞ'ye el koyuyoruz, bilgisayarlarına el koyuyoruz. Yarın İSKİ hala duruyor mu bilmiyorum. İSKİ bilmem ne operasyonu yapalım. Yarın başka bir şey yapalım. Bunları bezdirelim yani, bezdirelim. Siz nasıl seçilirsiniz ya? Siz nasıl bizim önümüzde seçilirsiniz? Biz seçimleri iptal ettirmiştik. Tekrar seçildiniz. Alın o zaman size falan gibi bir şey galiba. <laughs> Medya AŞ'ye bilgisayarlara el konmuş. Ay ay. Donald Trump'tan <laughs> manyak dikkat çeken paylaşım. Yarın büyük bir gece olacak demiş. Let's go party. Ne yapacaksın lan? Yarın çok büyük bir gece olacak. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Yarın büyük bir gece olacak. Sizin tahmininiz ne yani? Yarın nasıl bir büyük bir gece olabilir? <laughs> Trump açısından bakıyorum. Gazze'ye mi asker mi çıkartacak? Ne olacak acaba? Veya Zelenski ile alakalı bir şey mi olacak? Ne olacak? Çok merak ediyorum. Danimarka'yı mı Grönland'ı işgal edebilir. Bakalım ne olacak yarın akşam, yarın gece. Evet, Ömer Çelik al ver gibi bir pazarlık süreci söz konusu değil ya demiş. Öyle bir şey yok yani. Bu şey meselesinde işte son Açılımda öyle bir şey yok demiş Allah ya bir siktir. La sizin olduğunuz yerde, senin olduğun yerde bir pazarlık olmazsa bu olabilir mi yani? Sen bir şeyi karşılıksız, yani karşılıksız dediğim bir şeyi ülkenin menfaatine yapabilecek bir adam mısın? Kendi menfaatini ayrı tutup bir şeyi ülke menfaatine yapabilir misin? Yani sen bir yerde bir ülke menfaati, bir yerde kendi menfaatin olsa ve ülke menfaatleri kendi menfaatlerinle çakışsa hiç bak, hiç %100 eminim bundan. %1500, %1 milyon eminim. Sen gözünü kırpmadan sen ve senin gibi tüm AKP'liler ilk önce kendi menfaatini sonra ülke menfaati kalırsa. Sizin derdiniz bu. Neymiş, öyle bir şey yokmuş. Pazarlık söz konusu değilmiş. Kesinlikle var öyle bir pazarlık. Bu pazarlıkla benim dediğim gibi yeni anayasada işte Kürtlerin saflığından faydalanıp Kürtlerin size destek vermesini, HDP'yi, MHP'yi siz bana destek verin ki biz de işte APO'yu çıkartalım bilmem ne filan. Muhtemelen öyle bir şeydir yani. Yani anayasaya destek vermek demek daha demokratik bir anayasa olması değil. Anayasaya destek vermek demek ümmetin liderinin geberinceye kadar o görevde kalması demek. Ondan sonra bak tam onun üzerine geliyor. DEM Parti sözcüsü Doğan'dan sormuşlar. Erdoğan'a 3. dönemin kapısını açacak anayasa değişikliği önünüze gelirse pozisyonunuz ne olur demiş. Sorusuna yanıt olarak gündeme gelirse elbette ilgili kurullarımız toplanıp bu konuya ilişkin görüşümüzü açıklayacaktır demiş. Ama yani şu acaba işte bu APO bir çıksın bilmem ne filan, bu süreçten önce bu soru sorulsaydı kendisi nasıl bir cevap verirdi? Cevabı değişik olur muydu bilmiyorum. Şunu biliyoruz ki DEM Parti sözcüsü şunu diyememiş yani yok biz kesinlikle Cumhurbaşkanı'nın tekrar işte anayasa değişikliği bilmem ne filan biz buna destek vermeyiz dememiş. Dememiş. Belki de APO'nun çıkması Erdoğan'ın 18. kez bu ülkede Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi ve bir 20 yıl daha ülkenin başında kalmasından daha önemli bir mevzudur bunlar için. Ya ölmüş bitmiş bir adamın çıkmasından ne medet umuyorsunuz yani? Ha tamam barış olacak falan. Bilmiyoruz yani. Hadi bir bakalım vermeyin. Hadi bir destek vermeyin anayasasına. Ne yapacak? Ümmetin lideri o barış kurallarına, kaidelerine saygı duyacak mı? Devam ettirecek mi bu barış isteğini, arzusunu? O zaman göreceğiz. Öyle bir şey olmayacak. Yani DEM Parti de eğer APO'yu çıkarttılar, biz en iyisi anayasaya destek verelim. Üçüncü dönemin kapısı da açılsın Erdoğan'a diye bir tavır içerisine girerlerse DEM Parti'nin de canı cehenneme.
Evet. Sesli gazetemiz bitmiş arkadaşlar. Ne kadar güzel. 21 dakika, oh enfes. 21 dakika yeter. Ben o zaman gidiyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Yarın görüşmek üzere canım arkadaşlarım benim.